Efendim, genel seçim bitti. AK Parti yine başarısının peşinde. 8 ay sonra yerel yönetim seçimlerine gireceğiz. Siz de siyaseti, gündemi takip ediyorsunuz. Ben özellikle izliyorum. Daha önceki videonuzu izledim. Ne olacak? Büyükşehir kaybeder mi muhalefet?
Şimdi ben şöyle hemen ona cevap vereyim.
Çünkü HDP kendi adayımı çıkaracağım dedi.
Bak.
Abi yerel yönetimler dedim. Kazanır mı?
Ha, yerel yönetime gelelim.
Ne olacak?
Bak. Onun için ben diyorum ki bu halk bak.
Ne görüyorsun? İstanbul, Ankara, Mersin, Adana, Antalya.
Tamam onu söyleyeyim. Bana göre İstanbul'u, Ankara'yı, Bolu'yu, neydi Hatay'ı, Antalya'yı kesinlikle kaybedecekler. Her türlü alır. AK Parti'nin adayı da bak bunu ne not edin. AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı %99 Bağcılar Belediye Başkanı'dır.
Abdullah Özdemir.
Aynen.
Ben geçen yıl sordum Bağcılar'da.
Mükemmel bir insan. Mükemmel bir insan.
Bağcılar'da mı oturuyorsunuz?
Bağcılar'da oturuyorum ama harika bir insan.
Geçen sordum Güneşli'de.
Yüzde genç, dinamik.
Genç. Erdoğan da demiş zaten. İmamoğlu Ekrem de tanınmıyordu demiş. Abdullah Özdemir'e çalışacağız demiş.
Demişlerim bunu.
Demiş. Ben geçen hafta sordum.
Bak ha süper.
Bağcılar'da.
Süper ama bak bak göreceksin bu adam adaydır ve çok da halkla iç içe.
Pazar günü Güneşli'de sordum. Ne var Abdullah Bey'in abi?
Ya bak bir şey söyleyeyim.
Kastamonu genç.
Esnaftır zaten. Halkla o kadar sosyal ki esnaf, nalbur üzeri, inşaat üzeri.
Ne iş yapıyor Abdullah Bey? He.
O kadar halkla iç içe ki devamlı sokakta yani inanılmaz seviliyor Bağcılar'da. İnanılmaz yani çok genç bir dinamik biri.
Genç biri.
Şunu söyleyeyim yani.
O zaman ben de aynı şeye katılıyorum. Abdullah Özdemir AK PARTİ'NİN İBB adayı. Tevfik mevfik değil.
Ben kesinlikle diyorum. Ha ben Cumhuriyet Halk Partisi hani şimdi ben diyorum ki bak Antalya, Adana, Hatay, İstanbul, Ankara %100 biz alacağız Allah'ın izniyle. AK Parti alacak %100. Gece gündüz çalışacağız, alacağız bunları. Halk bunlarda memnun değil. İstanbul'da da, Ankara'da da, Mansur Yavaş'ta da memnun değil.
Abi bu videoyu yayınlıyoruz, saklayacağız.
İsterse
O zaman kazanamazsa seni yine bulacağız.
tamam bulacaksın beni. Bak göreceksin alacağız. Halk bunlarda memnun değil. Büyük şehirlerde memnun değil.
Abdullah Bey daha da olursa diyeceğiz ki daha 9 ay önce de Urfalı abimiz söylemişti diyeceğiz.
Ben Karslıyım.
Ha öyle mi? Ha.
Aynen tabii.
Urfa benim.
Bak belediye başkanı odur. Göreceksin İstanbul'un AK Parti'nin göreceksin. Başka seçenek yok. Yani bak şunu söyleyeyim.
Murat Kurum diyenler var. Tevfik Göksu diyenler var.
Yapmaz yani çünkü nettir.
Yapmaz ha.
Bak Erdoğan bu adamı getirecek, görecek, çok başarılı bir adamdır. Ben söyledim, fikrimi söyledim. Ben AK Parti seçmene sayısı İstanbul'lar sesleniyorum. Şu İstanbul'un başına bela ettiğiniz metrolar, merdivenler hiç çalışmıyor. Perişan durumda insanlar var ya, hayvan istifi gibi biniyorlar. Perişan durumdalar.
Eskiden ne vardı abi ya? Kalabalık eskiden ne vardı yani?
İstanbul'da millet Sayın Topbaş'ta çok memnun. Ben diyorum ki şu İmamoğlu bir gönderin.
9 ay sonra göreceğiz.
Allah'ın izniyle gönderecek. Bu ülkede ben şahsım söylüyorum.
Evet.
Ekmek 100 lira olsa, dolar 1000 lira olsa, bize dolar 1000 lira olsa, yani ne diyeyim ya, ben oyum yine Erdoğan'ındır.
Abi tuzun çok kuru herhalde, para çok.
Bir daire 10 100 milyar olsa 100 milyar mı trilyon mu ne dedi?
Abi biraz acımasızlık değil mi bu?
Bak olsa benim oyum yine Erdoğan'dır. Çünkü ben Erdoğan'dan başka bu ülkede güvenebileceğim bir lider yok. Yani lider yok. Var mı abi? Göster ben oy vereyim. Sayın Kılıçdaroğlu'na mı vereyim?
Peki abi ölüm hak. Allah gecinden versin. Erdoğan yarın emri hak vaki oldu gitti. Ne yapacağız? Yani bizim kurumsal, bilimsel olmamız gerekmez mi?
Erdoğan
Hepimiz öleceğiz.
öyle bir yiğit hazırlamış ki şu anda onun yerine gelebilecek Hakan Fidan.
O yiğit kim? Öyle mi?
10 numara adam. İkinci Erdoğan devri başlayacak.
Abi diyor ki Hakan Fidan 10 numaraysa darbe niye bilmedi? Darbe eniştesinden öğrendi. Yani o kadar da Hakan Fidan'da çok şey yapmaya gerek yok. Darbeyi eniştesinden öğrendi reis.
Ya ben oralara girmeyeyim de Sayın Erdoğan yerine öyle bir adam yetiştiriyor ki mükemmel.
Yani niye böyle şey yapıyoruz Hakan Fidan böyle sanki böyle uğraşılmaz.
Zaten Dışişleri Bakanlığı aldı.
Hayır hayır, darbeyi bilmemesi bir büyük ayıp değil mi yani?
Ya
Eniştemden öğrendim diyor. Bence olmaması lazım Hakan Fidan'ın da. Darbeyi bilmemiş.
ben orayı bilmiyorum. Bilmiş mi ya da bilmemiş.
Abi Erdoğan dedi ki ben tankların çıkışını eniştemden öğrendim dedi. Kendisi canlı söyledi. Dolayısıyla eniştesi mi MİT Başkanı?
Ya bu bir siyasettir. Farklı basın önünde farklı konuşmuş olabilirler. Belki bilmişlerdir. Geç uyanmıştır ya da bilgi vermiş vermemiş ben bilmiyorum ama bana göre Erdoğan yerine gelebilecek bir lider var. O da odur. Bir de şey var. Fatih Erbakan'dır.
Evet.
Olur mu bilmiyorum. O Erdoğan'ın karizmasını, kişiliğini yerini doldurur doldurmaz mı? Halk nezdinde nedir, yeri konu nedir bilmiyorum.
En tuttuğum Abdullah Özdemir.
Mükemmel bir insan.
En tuttuğum. Çünkü duydum.
Bağcılar Belediye Başkanı.
Evet.
Şunu söylüyorum bak, samimiyet, bak halkın arasında ben takip ediyorum.
Bir de burada oturuyorsun.
Bağcılar'da çadır fuarı vardı. Kitap fuarı vardı. Halkın içindeydi hep. Çocuklar yakasını bırakmıyor. Yani ben Lokma Çarcı'yı da biliyorum. Feyzullah Kırklı'yı da biliyorum.
Kurucu başkan Feyzullah.
Sokakta gezerken millet yanlarına gitmezdi. Feyzullah Kırklı çok sertti. Yanlar gitmezdi. Çocuklar yanlar şey neydi ya?
Çocuk birisini seviyorsa orada bir cevher var.
Lokma Çarcı sokakta gezdiği zaman millet dönüp bakmazdı bu kimdir diye. Ama ben şimdi görüyorum Abdullah Özdemir gezdiği zaman var ya sanki dersin ki Cumhurbaşkanı gelmiş ya. Hep etrafını herkes sararlar. Bine yanına giderler. Resim büyük küçük.
Samimi.
Samimi, çok çok sıcakkanlı bir insan.
Bir de yüzünde de bir şey var. Nurani bir yüzü var. Ben çok ya, samimi bizzat iki sefer görüşmüşüm.
Aynen.
Ama yüzü çok güven veriyor.
Ha onu yani bütün halk takdir ediyor. Bağcılar halkı çok seviyor kendisini. Yeni geldi daha.
Zaten İstanbul'un büyük ilçesi, üçüncü büyük ilçesi.
Aynı büyük ilçesi çok sevilip sayılan bir insandır. Ha yine şunu söyleyeyim. Ben Erdoğan'dan sonra şu anda Erdoğan gibi bir lider olmadığı için Türkiye'de zaten bu olmadı. İkinci bir lider olmadığı için halk da güvendi.
Şimdi yaşayan, evet.
Ya şimdi millet bir seçim geliyor ya, ben Erdoğan'a oy vermeyeceğim diyor. Adam sağa bakıyor, sola bakıyor, bu tarafa bakıyor, Kılıçdaroğlu görüyor. Bu tarafa dönüyor Erdoğan'ı.
Yine ne işi ne yapayım diyor.
Ya diyor Erdoğan tarih yazmış abi adam bak. 4 yıl belediye başkanlığı değil mi?
Evet.
21 yıl Cumhurbaşkanı, bir 5 yıl daha yapacak, 30 yıl Türk Cumhuriyeti'nin 100 yıllık tarihinde dörtte biri ülkeyi yönetmiş ya.
Dörtte bir.
Var mı tarihte dünyada böyle bir örneği?
Atatürk 15 yıl yapmış.
Atatürk'ten fazla yapmış.
Doğru.
Bugün Atatürk'ü getir Türkiye'nin başına Erdoğan'la yarısını ben Erdoğan'a oy veririm.
Bak ciddi söylüyorum.
Ben kararsızım.
Ya ben önce okuduğum zaman ben köyde okudum. İlkokulum köylerde okudum. Ya ben günde sabahçı öğlen okula gidiyordum. 24 bütün derslerimde 5 10 derse giriyordum. Bütün derslerim Atatürk'tü. Beynim sulandı. Atatürk, Atatürk, Atatürk. Babamı unuttum, annemi unuttum. Annem eve geliyordum, annem babam künyesini unutuyordum ya. Sabah akşam Atatürk'ü bize öğrettiler. Başka bir şey öğretmediler. Yani bak hani şimdi benim Atatürk'e büyük saygım var.
Evet.
Ama şahsi olarak sevmiyorum.
Çok da tanrılaştırmamak lazım.
Yani çok dayattılar bize, dayattılar bize. Yani seveceksin. Gece gündüz ben Atatürk'le kalktım oturdum. Okula giderken gecem gündüzüm Atatürk oldu. Bütün derslerde Atatürk. Ya ben inan ki babam künyesini o kadar bilmiyordum ya. Çünkü ben köyde yaşıyordum. Hayvanlara hizmet ediyordum. Gidiyorum okula Atatürk, geliyordum Atatürk. Akşam dersi kitabı açıyordum Atatürk. Başka bir şey yok ya. Atatürk'ü bize dayattılar.
Rüyanda bile görüyordum belki.
Onun için bazıları özellikle Güneydoğu'da Kürtlerin çoğusu Atatürk sevmez ama ülkenin kurucusu olduğu için büyük saygı duyarlar. Ben de şahsım olarak saygı duyuyorum. Kurucu bir liderdir. Bugün gelse Türkiye'de Erdoğan'la yarışırsa hiç çekinmeden, gözümü kırpmadan ülkenin kurucusuymuş, buymuş, ben Erdoğan'a oy veririm. Çünkü ben Aynen.
Öyle mi diyorsun? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.